Bir başka güzel.
Kalkıp dün sizin de tamam mı bana o kadar düşük puan vermenizin hiçbir mantığı yoktu.
Beğenmediğim bir şey niye yüksek vereyim?
Aranızda en çok kombin yapan bendim.
Bu kıza niye 4 puan verdim?
Demek ki sen 2,5 aydır burada jürileri hiç dinlemiyorsun.
Ne dinlemiyorsun ya? Senle ben bir değiliz şu an. Ben 2,5 aydır burada emek veriyorum ya. Gelmişsin daha 2 hafta olmuş geleli.
Senin Ebrar'la ilgili bir söylemin olmuş daha önce.
Ebrar'ın buradan gittiği gün bir başka odaya davul zurnayla gireceğim. Yüce Rabbim bana bu günleri yaşattığın için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ona.
Bacım senin için rezerve ettim buraya.
Ben de Dilşah'sam o Ece o koltuğa oturacak.
Hadi bakalım göreceğiz.
Sen beni kırbaçlıyorsun şu anda. Ben şahlanıyorum, at gibi koşacağım.
Hadi bakalım.
Dün benim ona kalkıp burada sarılmamı bile hak etmeyen bir insan.
Sen de sırf kıskançlığından, hasetliğinden Ece'ye 2 verirsen ben de sana 1 veririm.
Ece çünkü tek başınayken çok sessiz, sakin bir kız. Aslında Ebrar bence onu yükseltiyor.
Duyguyu karışmazsaydın bu yarışmada sen daha yüksek puanlarda burada oturacaktın. Ve çoktan Ebrar gidecekti.
Daha size kendimi nasıl anlatayım arkadaşım? Siz ne istiyorsunuz benden?
Kızlar, Ebrar gitti, bu konu kapandı. Şu an ben buradayım, ben sizinle yarışıyorum.
Ya sen orada ateşi fitili fitili benim üstüme gelirsen...
Ben size Ece'yi yedirmem. Tamam mı? Kendinize bakın. Konsept dışısınız, oturmuşsunuz orada. Üzülerek puan veriyorsunuz saçma saçma, sahte sahte.
Tek kişi var burada, sahte sensin.
Çok sessiz ya burası Ebrar gider.
Bak Ebrar yok. Şimdi Ece tek başına kaldı. Onu savunan avukatları da yok. Zahra gitti.
Beni kimsenin savunmasına gerek yok zaten.
Ebrar gitti. Bir numaralı savunucusu Ebrar Kula şu anda yok.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ya beni kimsenin savunmasına gerek yok.
En sessizleri kaldı.
Sen olayı sessiz diye görüyorsun ama ben boş konuşmayı sevmediğim için her zaman konuşmuyorum.
Çünkü senin yerine boş konuşan kankan vardı zaten canım Ebrar'cığım.
Anladın mı? Ya bir şey söyle ya abi, herkesin karakteri farklı ya.
Senin yerine konuşuyordu.
Herkesin karakteri farklı.
Ama nasıl kabul ediyor onlar boş boş konuştuklarını?
Ebrar aranızda ya bence yani çoğumuzun arasında her zaman altına en çok doldurarak konuşan
Ay şimdi söyledin ama.
Evet.
isimlerden bir tanesi.
Evet, doğrudur.
Sadece boş konuşmuyor ama çok konuşuyor
Şimdi
Ondan mı dün
birazcık.
nerede?
podyumda Ece gideceği için üzgünüm dedi.
Ben o konuda öyle düşünerek söylediğini düşünmüyorum.
Söyledi ama o cümleyi.
Ya o olayın nereye gideceğini düşünmeden konuştu orada, anladın mı?
İşte boş konuşma işte ona denir.
Ya tamam olabilir ama sonuç olarak kalkıp da Ebrar o kadar biz yakın arkadaşız deyip de kalkıp da Ece gideceğim için çok üzgünüm diye bir şey yapmaz.
Demek ki kim boş konuşuyormuş? Ben size dedim ki oraya çıktığın anda sen orada can havline düşersin.
Yapmaz. Hayır, öyle bir şey yapmaz.
Kendi canını düşünürsün.
Ya bir şey söyleyeyim, yapabilir.
Kalmak istersin.
Hayır, yapabilir bu arada.
Ece
Tamam.
Yapmasında sorun yok. Ama ben bilerek yaptığını düşünmüyorum.
Ama inkar ediyorsunuz.
Ben
bence
O zaman inkar
bilerek
Ebrar'ı
etmeyin.
yaptığını düşünmüyorum.
savunmaktan yani
İnkar
Ya bak şu an
bırak
etmeyeceksiniz.
savunmuyorum.
şu an kendini
İnkar ediyorlar.
Abi tek tek gelin ya, ne oluyorsunuz?
düşün. Şu an kendini düşün yani Ebrar gitti.
Ben zaten kendimi düşünüyorum.
Ebrar'ın defteri kapandı.
Dün de kendimi düşündüm, bugün de kendimi düşünüyorum. Ama orada bunu bilerek yaptığını düşünmüyorum.
Tamam, Ebrar'ı niye savunuyorsun şu an?
Ama yapabilir. Yani umurumda değil açıkçası, anladın mı?
Yarışma boyunca bana adaletten, hakaniyetten bahseden insanlar, bak benim dün ne kadar adaletli ve ne kadar hakkaniyetli bir kız olduğumu dün bütün bizi izleyen herkes gördü.
Herkes gördü.
Ben Ebrar'a kendi menfaatlerim doğrultusunda 1 puan da verebilirdim. Ama ben ona 4 puan verdim. İşte bak bu da Dilşah'a yakışan hareket. O da Ebrar'a yakışan hareket. O elbiseye 1 puan verdi.
Ben en başından beri burada kimsenin avukatlığını yapmıyorum. Eğer güveniyorsam, eğer altın dolduruyorsa, beni
Ama sen
Nasıl
inandırmışsa
yarışmadan
yapmıyorsun kız?
avukatlığını yaparım bak.
başından beri herkesin avukatıydın
Birinize bir şey söylediğim zaman hepiniz atlıyorsunuz.
Bak eğer ortada bir doğru varsa her zaman ben bu doğruyu savunurum.
kendince.
Ama ben kaç kez yeri geldi sana hak verdim ya.
Ama doğruları yanlış
Allah aşkına hakkımı
Ayrı o ayrı.
çıktı.
yiyorsun şu an.
Sizin doğrularınız yanlış çıktı işte.
İşte kurun yanında yaş dayanıyor.
Hakkımı yiyorsun şu an yani.
Seni de böyle çektiler onlar.
Ya ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ben her zaman doğruyu savunurum.
Herkes de öyle düşünüyor.
Ya eğer ilkten böyle düşünseydin sen gerçekten belki daha yüksek puanlarla buradaydın.
Hiç öyle düşünmüyorum. Takım oyunundaydık.
Ama takım işte, biz de takımız.
Takım Takım oyununda bir noktaya kadar her zaman, anladın mı?
Şimdi kırmızıdan kim kaldı? Sen kaldın.
Takımını savunmak zorundasın.
Maviden biz kaldık.
Bak biz maviden 2 kişiyiz.
Halen de yarışıyoruz, halen de arkadaşız.
Biz bireysele geçtikten sonra ne yaptık?
Yine tekrar takımız takımız diye düşündünüz. Üçümüz geçeceğiz.
Yok, hiç öyle bir şey düşünmedik.
Üçümüz geçeceğiz oraya dediniz.
Takımız falan diye de düşün. Biz üçümüz de finale kadar gitmek istiyoruz dedik.
Siz unuttunuz. Her şeyi unuttunuz bir konuşmayı yani öne.
Ya ne alakası var ya? Ben şimdi şu an finalde senle mi olmak isterim?
Mesela Dilşah'ı susturmaya çalıştınız.
Ebrar'la mı, Zahra'yla mı olmak isterim yani? Ki bana sorsalar senle mi
Melika'yı susturmaya
Evet.
olmak isterdim, Dilşah'la mı olmak isterdim?
çalıştınız.
Bir de beni hep böyle ezme çabaları.
Ben burada en çok kime alışkınsam, en eski arkadaşım kimse onunla olmak isterim yani.
İşte Dilşah kim ki? Dilşah'ın tarzı yok.
Ya yarışma burası.
Rüküşlük abidesi.
Tamam, okey.
Bak.
Bu bak, bu duygusal
Burası yarışma.
Bak bak.
kısmı.
Buraya bak ne yazıyor?
Alışkanlıklı olmuyor.
Ebrar. Yeni Ebrar sen misin Dilşah?
Bak. Yok ama. Görüyor musun? Ebrar kül oldu gitti, uçtu gitti.
Bir tane bir saçını toplamışsın, iki küpe takmışsın, zaten bir elbiseni pazardan almışsın. Şimdi
Sen kendi arkadaşına bak. İşte bak Allah'ın adaleti böyle bir şey.
bak gözden kaçırdığın nokta ne biliyor musun?
Onun tezgahta önüne attığım elbiseyi aldı, giydi ve o elbiseyle gitti.
Ebrar'ın
İşte bak adalet böyle bir şey.
Adalet her zaman hakkaniyetli olan bir şey değildir. Sizin kalkıp kalkıp dün sizin de tamam mı bana o kadar düşük puan vermenizin hiçbir mantığı
Her zaman ben niye hakaniyetliyim?
Ben de
yoktu.
Beğenmediğim bir şeye niye yüksek vereyim?
Ne?
beklemezdim Ebrar desin ki sizi
Aranızda en çok kombin yapan bendim.
Bu kıza niye 4 puan verdim?
Bir bendim, bir Melika'ydı. Bir bendim, bir Melika'ydı.
yani
Bu kıza niye 4 puan verdim?
Kombini çok kötüydü.
Hayır,
yo hayır
Nasıl çok kötüydü
güzeldi.
güzeldi.
sevdil.
Bizim
İlk yaptığın
Gayet de güzeldi.
kafamıza göre ben onu senden
kombini
Nasıl çok
daha beğendim
bir şey diyeceğim.
kötüydü?
mesela.
Gitmişsin altına bir tane deri etek almışsın.
Sen
Üzerine dümdüz bir kazak alıp
Ya
Tamam sen de
gelmişsin.
aşkım demek ki sen 2,5 aydır burada jürileri hiç dinlemiyorsun.
karışık çıktın yani. Alakasız çıktın.
Jüri çok da beğendi onun o kombinini.
Jüri yeri geldi emeğe de kaç
Hiç
Evet çok beğendi.
kez puan verdi.
dinlemiyor, hiç dinlemiyorsun.
Hatırlatırım, hatırlatırım.
Raşit
Yani ne
Ne
Bey benim kazamı,
kadar?
dinlemiyorsun ya? Senle ben bir değiliz şu an.
Raşit Bey
Ben 2,5 aydır burada emek veriyorum ya.
benim kazam.
Gelmişsin daha 2 hafta olmuş geleli.
İşte iki haftada şu an neredeyim?
Hangimiz daha iyiyiz burada? Ben burada tekrara düşmemek için kaç tane kombin deniyorum.
Dörtlükteyim.
Sen ne yapıyorsun?
Ececiğim bak.
Daha 2 haftada 10 tane kombin yaptın. Konuşma abi karşımda. Öyle bir şey yok yani.
2 hafta önce geldim. Yani ikinci haftadayım. Bence çok kuvvetli bir giriş yaptım.
Senin bu dediğini benim karşımdaki insanlar dese biraz daha kale alıp konuşabilirdi.
Şu an dörtlükte olmamı...
Ama şu an seni hiç bu konuda kale
Ay.
Demek ki ya gerçekleri
almıyorum.
Şu an dörtlükteyim yani.
şu yani doğruyu doğru söylemek gerekiyor.
Evet.
Eğer 2 ay burada olsaydı belki sen hiç burada olmasaydın.
Evet.
Meydan okuyarak geldim. Meydan okuduğum adam da Zahra. Şu an dışarıda arkadaşını destekliyor.
Hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum.
Çünkü bu
O kız eğer 2 ay burada olsaydı
Bak arkadaşlar,
iki haftada böyle
olmazdı.
tekrara düşmemek için herkes farklı şeyler.
çıkmışsa yani 2 ayda neler yapardı?
Sen denemedin mi ya? Sen daha
Senin fazla.
Ben de denedim.
geçen hafta denemedin mi?
Tabii ki denedim.
Beğenilmedi değil mi?
Evet.
Olabiliyor böyle şeyler.
Evet olabiliyor.
Çok normal.
Ece bak şu an
Buna kadar normal bir
Yani bunu 2
yanlış
şey yok.
haftadır buradaysan konuşamazsın, böyle bir şey diyemezsin.
konudan girdin. Senin 2,5 ay burada fırsatın vardı. Bir bağ oluşmalar vardı jürilerle. Jüriler seni seviyorlar. Bunu ben de hiçbir zaman inkar edemem. Ama ben yeni burada olduğum için benim işim biraz daha zor. Mesela Dilşah'la çıkıyorum. Dilşah'ı mesela atıyorum. Dilşah'ı seviyorlar. Dilşah'ın esprilerini seviyorlar. Kıyafetlerini de seviyorlar. Benim kıyafetim sevilse bile hani Dilşah'la Ati'yi mesela 3 tane kombini çok güzel hatırlıyorlar. Senin böyle bir avantajın vardı. Benim ama 2 haftada
Niye? Dün seni kurtarmadılar mı? Dün seni kurtarmadılar mı?
tamam 2 haftada bak canım benim sen şey diyorsun 2 haftada geldin kondun diyorsun ya.
Demek ki kombin iyiydi, fresh'ti ki kurtardılar değil mi?
İşte ben bunu diyorum, kondun değil.
2 haftada geldin kondun demeyelim. 2 haftada geldiğin için daha fresh düşüncelerin, daha yansıtabileceğin farklı tarzların olduğu için daha
Öyle değil.
Tamam sen de daha tecrübeli yani biz daha tecrübeliyiz.
şanslı görüyorum seni. Ama daha güçlü bence. Bence şovu
Sanki Ece böyle bir tek kalınca böyle bir ılımlı mı oldu değil mi?
Ya
Size de
arkadaşım
zaten o öyleydi
öyle geldi mi?
siz hayır.
Dilşah.
Avukatı yok ya yanında.
Dilşah ama o gerçekten
Hayır.
Ebrar'ı yok ya arkasında.
öyleydi ama yanlış potaları topa gitti, girdi.
Hayır asla. Bak Ebrar varken de ben her zaman farkındaysanız tamam biz
Yanlış.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ebrar'la ters düşsek bile fikrimi söylüyordum.
Ece'yi duyduk mu biz hiç? Ece hep Ebrar'ın arkasında kaldı. Belki
İşte
Ben Ece ile
böyleymiş.
yanlışı o. Ben de onu diyorum.
Ya bir şey ortaya boş muhabbet atmak yerine ben susmayı tercih eden bir insanım.
Eğer kendi değerini yani eğer değerini Ece gerçekten
Sevmiyorum. Yani devam, anladın mı?
tamam susmayı tercih eden bir insansın ama programdan başına sonuna kadar konuşuyorsun sadece.
Zaten ben orada ne düşündüğümü yanımdaki insan söylüyorsa, ben neden çıkıp boş boş konuşayım?
Ece tek kalınca böyle bir kedi gibi oldu. Aslında Ece Temeline baktığın zaman zaten ılımlı ve uyumlu bir kız. Ama Ebrar avukatı olduğu için Ece yükselen bir kız.
Arkadaşlık, bu samimiyet o kadar ağır, ağır bir samimiyet olmasaydı, o duyguları, kafa karışıkları yaşamasaydın sen daha toplu bir puanla, daha yüksek bir puanla buradaydın. Yani biz sana dedi, yani sen eğer gitseydin gerçekten ben de inanamazdım bu yarışmaya. Neden?
Ben dünkü kombinimi gayet de beğenmiştim.
Sen beğeniyorsun. Bu
Gayet de
Sen,
senin fikrin.
güzeldi.
evet, senin beğenmen normal.
Diğer jürilerimiz de beğenmişti. Ona bakılırsa Bilge Hanım ayakkabıyı beğenmedi. Raşit Bey de ayakkabıyla olan uyumu beğendi. Şimdi anladın mı yani? Bir de böyle bir durum var. Herkesin düşünceleri farklıdır burada. Ama kalkıp da benim kombinimi öldüreceğiniz kadar kötü bir kombin değildi.
Peki benim kombinim bir miydi senin arkadaşı bana bir verdi?
Ben bu konuda size hakkaniyetli bulmuyorum.
Benim elbisem 2 puanlık mıydı? Adaletlisin ya, hadi konuşalım.
Evet, bence öyleydi.
Benim elbisem 2 puanlık mıydı?
Bak, senin sadece elbisen güzeldi. Geri kalan kombinlemeni beğenmedim. Saçların özensizdi. Bir tek elbisenle uğraşacaktın.
Saçlarıma özensiz dedi.
Bir tek saçların bak, bir tek elbisenle uğraşacaktın. Tamam bak, tek o elbiseye bir şey yapman gerekiyordu. O bile pottu. Kalkıp da Ebrar niye yok, ben niye buradayım da diyemezsin. Bunun sorumlusu da ben değilim, anladın mı? Bunun sorumlusu ben değilim. Oyu kim verdi? Jürilerimiz verdi. Kim seçti? Onlar seçti. Onlarla konuş o zaman bu konuyu.
İşte ilahi adalet.
Ben kalkıp da sana, ben ne zaman sana Ebrar senden çok daha tarz, çok daha iyi dedim.
Ama işte bunu da kabul edin. Bu bir gerçek.
Ben dünkü kombinize göre yorum yapıyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak çarptırma, iyi düşün.
Hayır, genel olarak siz Zahra, Ebrar, Ece üçlüsü.
Ben
Dilşah'ın bir tarzı yok. Dilşah çenesiyle buralara kadar geldi.
o zaman ben sana şunu hatırlatayım.
Dilşah şansa burada kaldı. Dilşah finalist. Ebrar'cığımı gönderme şerefine nail olduğum için bir kez daha canım kendimi tebrik ediyorum tabii ki de.
O zaman ben bir de sana şunu hatırlatayım.
Bak Ebrar yok. Anladın mı? İşte böyle böbürlenmemek gerekiyor.
Sen bak, bunun böbürlenmekle alakası yok.
İnsanları küçük görmemek gerekiyor.
Ben seni hiçbir zaman küçük görmedim. Senin, tamam mı, düşünce ya da o atıyorum konsepti uydurma kabiliyetin, ona uyarlama kabiliyetin giyiminden daha güçlüdür. Sen bu şekilde kalmışsındır. Zahra ve Ebrar'ı açıkçası Dilşah göndermedi. Zahra ve Ebrar yanlış hamleler yaptıkları için ve kombinlerinde zayıf oldukları için gittiler. Güzel bir şov yaparsın. Kıyafetin aurasını karşındakine yedirirsin, o enerjiyi geçirirsin. Bak bu da bir başarı. Bu seni küçümsemek değil. Ama stil olarak ben zayıf gördüğümü söyledim. Sen de beni görebilirsin. Buna bir problem yok.
Zahra'nı da ben gönderdim. Ebrar'ı da ben gönderdim. Dilşah üstleniyor ama sevincinden üstleniyor.
Biz üçümüz eleme potasına girdiğimizde ne dedim jürilere? En az altını Ebrar olduğu için Ebrar'ı gönderdim dedim. En az altın onun çünkü en zayıf o giyiniyor diye düşündüğüm için onu yazardım dedim. Dilşah beni moralmen düşürmeye, beni manipüle etmeye çalışıyor. Yani istediğini yapabilir. Gerçekler ortada. Görünen köy kılavuz istemiyor açıkçası. Ben çok iyi olduğum için de üzerime oynamaya çalıştığını düşünüyorum. Bu arada bir şey söyleyeyim, ben ilahi adalete çok inanıyorum. Benim yeri geldiğinde
Tamam, onun sayesinde buradasın.
Tamam ya, onun sayesinde evet.
ve benim yeri geldiğinde hakkımın yendiği çok zamanlar oldu. Yani çok
Evet.
Evet.
zamanlar oldu. Ben bunların da farkındayım. Ama ben kalkıp da bazı şeyler intikamımı alayım. Şöyle ben böyle bir insan değilim.
İntikam değil. Nasıl Zahra'ya trip atıyorsun?
Bak ben böyle bir insan değilim.
Çoktan ona trip atman gerekiyordu.
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Demek böyle bir davranışı biliyorsan her zaman böyle davranman gerekiyor.
Sizin de en büyük yanlışınız neydi biliyor musunuz? Bizim takımımıza her zaman sinir oldunuz. Atıyorum Zahra'ya sinir oldun, ona göre yargıladın. Atıyorum Ebrar'a sinir oldun, ona göre yargıladın.
Yo, hiç ön yargılı insanlar
Hayır, öyle
Siz ne zaman
değiliz.
bir şey.
Büşra'ya ılımlı geldiniz?
Hayır, Büşra zaten belli.
Büşra ben gördüğüm gibi üslü bir, hiç konuşmayan
Ben hatta kendim de dedim Büşra eğer birinci olsaydı hatta çok değişik
Evet.
birisiydi Büşra benim izlediğim
bir şey de olurdu.
Avukatı varken
Güzel
kadar.
niye konuşsun ki?
olurdu.
Takımın avukatı var Ebrar. Takımın avukatı varken onlar niye konuşsun ki?
Ben hiç onu izlediğimde de aynen sakindi Büşra.
Her şeye atlıyor. Zahra ile konuşuyorum oradan yükseliyor. Oo!
Bak Ebrar duygularını yüksek yaşayan bir kız, tamam mı? Mutlu olduğunda da bunu yüksek yaşıyor. Sinirlenince de bunu yüksek yaşıyor. O onun karakteri.
Yarı finaldeyiz. O yüzden evet biraz kafa karışıklığı yaşıyor olabilirim. O da haliyle stres yapıyorum. Yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim. Bu saatten sonra yani kalkıp rakiplere meydan bırakmak bana yakışmaz.